Efendim bu maske sizi koruyacak mı zannediyorsunuz? Yağma yok, hayır. O da korunmayacak. Yağma yok efendim. Bugün 22 bin kişi açlıktan ölüyor. Bu Birleşmiş Milletler'in resmi açıklamasıdır. Yağma yok. Bugün binlerce kişi sıtmadan ölüyor. Binlerce kişi ağırlığı Afrika'da olmak üzere doktorsuzluktan ve hastanesizlikten ölüyor. Yağma yok. Şimdi siz korkuyorsunuz değil mi? Çünkü bu virüs zengin fakir ayrımı yapmıyor. Papa da rahatsızlanıyor, Kanada Başbakanı da rahatsızlanıyor. Ünlü milyonlarca dolar kazanan futbolcular da korkuyor, sporcular da korkuyor. Siyasetçiler korkuyor. İran Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı hastalandı. Kanada Başbakanı eşi şu anda korku içinde. Hepiniz korkuyorsunuz. Zengin iş adamları artık siz korunamıyorsunuz. Bakın bilim adamları bugüne kadar tedavisini bulamadılar. Hani o kadar ilerlemişti tıp? Ne oldu? Niye bulamıyorsunuz? Özellikle benim yaşımdakiler çok daha büyük bir tehlike içinde. Ben hiç korkmuyorum. Çünkü bunu biz hazırladık efendim. Yıllar yılı hayvanlara işkence yaptık. Hayvanları hayvan bahçelerine kapattık. Gelsin herkes seyretsin diye ufacık kafeslerde intihar etmesini beceremediler. Taşlara maruz kaldılar. Yunuslar günde gün, kilometrelerce yüzmesi gerekirken onları aldınız Yunus Eğitim Merkezleri adı altında bir yerlere kapattınız ufacık havuzlara yüzlercesini getirip öldürdünüz çünkü niye besleyeceksiniz bir tanesi dediğinizi yaptı diye halde fotoğraf çektirdi para kazandı diye onu bir süre yaşattınız yağma yok siklerde o hayvanları yıllarca istismar ettiniz o hayvanları ayıları özellikle ısıtılmış plakalar üzerinde müzik dinleterek onları şova hazırladınız. Yağma yok Şimdi sıra hayvanlara geldi. Bugüne kadar hep tükettiniz. Yeni evler aldınız. Yazlık aldınız belki senede 10 gün gitmediniz. Yatlar aldınız. Kürkler aldınız. Bazen gidip AVM'lere 10 bin dolar değerinde çantalar aldınız. Etiketini sökmediniz ki herkes görsün diye. Nereye kadar? Bunlar sizi kurtarıyor musun virüsten? <laughs> Nereye kadar alışveriş edeceksiniz? İftar yemekleri veriyorsunuz. İftar fakirlerle paylaşmadır, harika bir şeydir. Ama o lüks lokantalarda, lüks otellerde gelenlerin çoğunu oruç tutmadığı ve yiyeceklerinin yüzde yetmişinin çöpe gittiği iftar yemekleri verdiniz. Onlar sizi kurtaracak mı şimdi acaba? Serpme kahvaltı yiyorsunuz. %80'i çöpe gidiyor. Hiç düşünmüyor musunuz bunlar için dünyayı tüketiyoruz? O da sizi kurtaramayacak. Yağma yok efendim. Adım adım hep yok etmeye alıştınız. Hep tükettiniz. Ve hiç sormadınız bu dünya nereye doğru gidiyor diye. Yağma yok. Bakın şimdi sıra hayvanlara geldi. Kuz gribi, domuz gribi. Şu andaki hastalığında büyük bir ihtimalle Çin'de yaşayan ve bir çeşit pullu bir karınca yani olan hayvandan yayıldığı söyleniyor. Bakın çare bulamıyorsunuz. Yağma yok. O da onlar, da insanlardan şu anda intikam alıyorlar. Evlere kapandınız, dışarı çıkamıyorsunuz. 100 metre, 1 metre bile insanlara yaklaşamıyorsunuz. Bu korku niye? Aslında çok da fazla insan ölmedi. Yani şu ana kadar diyelim 4 bin kişi ölse, oysa bugün 22 bin kişi açlıktan ölüyor. Onları hiç düşünmediniz ki ama bugüne kadar giderken, o lüks lokantalarda altına bulanmış biftekleri yerken hiç o 22 bin kişi düşünmediniz. Onlar neler çektiğini düşünmediniz. Bazıları bir gün Nijerya'dayım, arabamız bozuldu, duruyoruz. İleride bir köpek gördü. Kaçekçi. Yani açlıktan ölüyor. Almancası Serhungen, İngilizcesi Starvation. Arkadaşımdan bir ekmek aldım, götürdüm, verdim. Yiyordu. Beş yaşında bir çocuk koştu ağzından geri kalanı yedi ve kendi yemeye başladı. Ama bunları düşünmediniz ki hiçbir zaman. Şimdi niye korkuyorsunuz? Çünkü herkes işte oldu değil mi? Din adamı papa diye, Trump diye artık ayrım yapmıyor uygunuz. O zaman korkuyorsunuz. Ama bu insanlar ölürken, açlıktan binlerce insan ölürken hiç, hiç korkmadınız. Hiç düşünmediniz onları. Evet, belki günün birinde bir çare bulunacak. Aşı olacak zenginler, varlıklar, bin adamları kendilerini koruyacaklar. İş adamları, o futbolcular, o Oscar töreninde şımarık şımarık elbiselerinde kırmızı halıda yürüyen, bir kıyafete bin dolar veren o kadınlar kendilerini koruyacaklar. Belki bu virüs Afrika'da veya Asya'nın başka ülkelerinde devam edecek. Siz gene kendinizi kurtarmış olacaksınız ve hiçbir şey aldırmayacaksınız. Hiçbir şey değişmeyecek değil mi? Gene sistem eski sistem olarak devam edecek maalesef.